Bütün dünyadaki erkekler benimle evlenmek istiyor. Evlenmek istiyorum diye bir anons yaptım. Ve ben de zannettim ki o videodan evlenmek istiyorum, damat adayı arıyorum videodan en fazla on on beş kişi yazar ve ben de o on beş kişinin içinden bir damat adayı seçeceğimi zannettim. Ama ben nereden bileyim ki on bin tane erkek bana yazdı. on beş kişiden de evlilik teklifi aldım. Ben şimdi ne yapacağım? O kadar on beş bin, bütün dünya benden evlenmek istiyor. Çok zorlanıyorum. Ne yapacağım bilemiyorum. Biraz bana zaman verin. Seçmek kolay olmayacak ama dediğim gibi içlerinizden en iyisini seçeceğim. Fazla zeki olmasına gerekmiyor. Güzel olmasına gerekmiyor çünkü estetik olacak. Zekası fark etmez. Tek benim istediklerimi yerine getirsin. Önemli tek bu.